Hepinize merhaba, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayı ajandasının tasarımını yapacağız hep birlikte. Görüyorsunuz ben Şubat ayı bildiğiniz gibi sevgililer günü olduğu için bir kalp teması, bir aşk teması yapmak istedim aslında. Böyle pembe tonlar falan yap, yapacağız şimdi sizlerle beraber boyayacağız yani. Şu anda taslağın üstünden siyah kalemle geçiyorum gördüğünüz gibi.
Close your eyes.
Ve sıra dediğim gibi geldi boyamaya. Pembenin her tonunu kullanacağız bu videoda diyebilirim. Şu anda çok açık bir toz pembe denebilecek bir pembeyle boyadıktan sonra pembenin bir tık koyu tonuyla boyuyorum. Çünkü bu bildiğiniz gibi Harry Potter'da Amortentia vardı. Aşk iksiri. Ona benzettim yani. O şiş-, iksir şişesi gibi oldu aslında. İkinci sayfamızda da dinlediğim şarkılar adlı sayfa. Bu sayfayı boş bırakıyorum, sade bırakıyorum genelde. Hep görüyorsunuzdur videolarda. Çünkü o kadar çok şarkı dinliyorum ki desen yapınca sığdıramıyorum yani. O yüzden boş bırakıyorum genelde. Başlıkları da böyle kurdele şeklinde yaptıktan sonra pembe bir renge boyuyorum. Ve sırada üçüncü sayfa. Bu üçüncü sayfada okuduğum kitaplardan oluşuyor. Yine başlık için kurdeleyi yaptıktan sonra yanına tabii ki de iksir şişeleri çiziyorum. Çok da tatlı oluyor ayrıca küçük küçük minik minik iksir şişeleri. Her birinin içinde farklı bir iksir var. O yüzden farklı farklı renklere de boyayacağız birazdan. Çok tatlı da duruyorlar ayrıyetten. İksir şişelerinin çizimini de bitirdikten sonra başlığı yine pembenin farklı bir tonuyla boyuyorum.
Close your eyes.
Bence bu tasarım Şubat ayı için aşırı uyumlu olan bir tasarım oldu. Yani aslında bu tasarımı yapmayı düşünüyordum ama geçen sene yapmayı unutmuştum. Dedim bu sene yapayım. Tam da yerine denk geldi yani. Her renkten iksirimizi gördüğünüz gibi boyuyoruz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Ben rengarenk yapmayı tercih ettim. Pembe, turuncu, mor tonlarında yaptım. Siz de benimle aynı tasarımı yaparsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böylelikle ben de mutlu olurum. Burada dal parçaları da çiziyorum. İlk sayfadaki tasarıma benzer şekilde yani. Sonrasında tek tek uzun uzun göstermek yerine boyanmış bir şekilde geldi. Çünkü uzun uzun gösterip sıkmak istemedim. Aynı şekilde yaptım çünkü sayfanın tasarımını. Sadece farklı renklere boyuyorum. Çünkü yapacak başka da bir şey bulamadım. Zaten bu tasarım hani aşk, iksir temalı bir tasarımdı. Bu yüzden. Ve son sayfamız YouTube sayfası. Buraya da YouTube içeriklerimi, hangi videoları çekeceğimi ya da çektiğim videoları yazıyorum. Buraya da kocaman iksir şişesi çiziyorum. Bence gayet tatlı oluyor. Fark etmişsinizdir, ben de bayağıdır, yani birkaç aydır neredeyse bir düzensizlik var. Bullet Journal videoları eskisinden geç gelmeye başlamıştı. Ama neyse ki bunu iki Şubat'ta yetiştirebildiğim için çok mutluyum. Bugün editliyorum, bugün atacağım hemen. O yüzden hızlı hızlı editleyip size yetiştirmek istiyorum. Çünkü artık düzene girsin istiyorum. Mesela Aralık ayını neredeyse ocağın sonunda atıyordum. Yani bu gerçekten bayağı düzensizlikti. Normalde Aralık ayını Kasım'ın son bir iki gün kalmasına atmam gerekiyordu. Ama şimdi yavaş yavaş bir düzene girdim diyebilirim.
Close your eyes.
O arada böyle bir karmaşıklık oldu. O yüzden mazur görün. Zaten nedenlerini söylemiştim. Ve sonuç. Sonucumuza bakın, harika oldu bence. Size gündüz gözüyle de son bitişini çekmek istedim ki her zaman öyle yapmaya çalışıyorum. Burada rengarenk şişelerimiz. Sizce seslendirmemi beğendiniz mi? Nasıl oluyor? Bence seslendirmeli videolar daha güzel oluyor. Ben o yüzden artık Bullet Journal videolarımı seslendireceğim. Siz sesli sessiz her türlü dinleyebilirsiniz. Ama bence sesli dinlemek her şeyden daha iyi oluyor. Yani arkasına dümdüz bir müzik koymaktan daha iyi. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.